Evet arkadaşlar, bugün Ensar ve e, Çınar diye arkadaşlarım bir e, çıldırmışlar. Çünkü
Arkadaşlar bunu yapacağız.
şimdi şey bizim bahçeye kaçan bir oyuncağımız var. Ben almayı üşendiğim için onlar da şuradan gelip şuraya gelecekler, atacaklar.
Oğlum burası çok ben
Kediler bile kolay çıkıyor buraya.
Eller burası benim alıp gelin.
Ama kediler gerçekten kolay çıkıyor buraya.
Ben
Kardeşim dışarıya doğru tutma.
Ensar!
Arkadaşlar bunu yardım edeyim mi orada?
Ensar!
Ben oraya geçeceğim. Oradan elimi tutabilirsen destek alırım.
Çınar!
Ben iki.
Ensar bak sen ne yap biliyor musun? Bak direkt şuradan tırmanmaya başla. Bak hani şu beyaz...
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee,
Yorumlar kapalı oğlum, yorumlar kapalı.
nereme kapanın açsana ha.
Valla ben nasıl açılıyor bilmiyorum ki.
Yazık kapanı. Lan çok korkunç.
Ensar, Ensar.
Yardım orada.
Ensar bak ne yap biliyor musun? Ha. İner. Ensar. Bak şu, bakın bakınız şu da Eda bulanık gözüküyor.
Eda ablam. <laughs>
Ye, yok Yez, Yezel abla olmasın o. YouTube videosu çekiyorum.
Ey Ensar'a bak, Ensar'a, Ensar'a.
Ensar. Ensar hayır hayır. Bak ne yap biliyor musun sen direkt.
Ben de geliyorum lan, ben de geldim.
Ensar sen direkt bak oradan çömel. Oradaki şeylerden tutun.
Ben de geliyorum, burada geldim.
Oradaki şeyi anlatamadık. Eda sana gelince neredeyse bulanık gözüküyor.
Ben
Sünger Bob kare pantolon ha.
Ensar geri dönüyor, dur orada.
Kapat.
Kapatın lan videoyu. Kesin videoyu oraya çıkmış yapın.
Kapattım. Bir şey diyeceğim. Sünger Bob kara pantolona o çok çocuksu.
Montaj yapın da şey yapın. Adamlar, aa bunu almışlar.
Ensar bak bir. Ensar. Bak gel bir ne yap biliyor musun? Bak göstereceğim.
Sen kucağına uzaklarsa.
Ya gel bir şey göstereceğim. Ensar mal ya. Arkadaşlar Ensar mal. Bak hani şurası var ya hani bak. Beyazdan ikinci yer. Ensar gel bir.
Ensar yürü biliyorsun. Gel hemen gidelim.
Bak dur dur orada dur orada. Karşıya bak bir.
Ha bak ne var?
Bak işte oradaki şeyden oradaki şeyi tutun atla.
Buna mı?
Ha ona diyorum. Bir saat
Lan G T A beş mi oynuyordu oğlum? Nasıl atlayacağım buraya?
bir saattir sana bunu demeye çalışıyorum. Çınar sen, Çınar seni arkadan ittirsin.
Yardım edeyim. Topu basma lan.
Çınar Çınar arkadan seni ittirsin ittirsin.
Panik yapma.
Yanmıyor musun sen?
Ben ol ben olsam orada çıkmıştım. Oluyor oluyor.
G T A beşte değil mi? Olmuyor.
Çınar bırak.
Yeni de biliyorsun.
Babaanne reklamını yap, reklamını yap.
Neyi?
Reklam yap bir tane video çek.
Ee, ben bugün e, bir yemek yaptım.
E. Ha.
Oturtma.
Oturtma.
Oturtma ama tadına doyum olmuyor. Çok güzel bir yemek.
Olmuyor evet. Yemek.
Herkes bayılacak.
Evet. Herkese tavsiye ederiz. Ben de denedim. Çok güzel. Çınar hadi yaparsın koçum. Tam tam bahçeye atlayacağınız.
Abi topu al ya.
At.
Papa. Yok. Kahrol düşman. Al sana bomba.
Ben.
Bunlar kim ya?
Arkadaşları gel. Ben.
Ama oraya niye?
Ensar gelme.
Gelme, nereye geliyorsunuz? Çıkın oradan. Çıkın oradan.
Ensar.
Çıkın oradan.
Neden neden giriyorsun?
Gelmiyor.
Neden peki? Neden peki oraya girdin?
Oğlum ne güzel sana düğme yapacaktık oradan ya. Düğme gitti ama yani. Güzel evet tırmanmaya çalışıyor. Düğmeyi kim alacak birisi ittirecekse?